Merhaba. Bugün Penta Teknoloji Genel Merkezi'nde hem dünyamız hem de gelecek nesiller için kritik bir öneme sahip olan sürdürülebilirlik üzerine ilham verici bir sohbet gerçekleştirmek için bir araya geldik. Konuğumuz HP Türkiye Orta ve Doğu Avrupa Sürdürülebilirlik Lideri Hande Baloğlu Toker. Hande Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sizler?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. İzleyicilerimiz için biraz kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki de. Ben uzun yıllardır HP Türkiye'de sürdürülebilirlik üzerine çalışıyorum. Değişik departmanlarında çalıştım. Değişik bölgelerinden sorumlu oldum. Şu an için belirttiğiniz gibi Orta ve Doğu Avrupa'dan sorumluyum. Onun öncesinde Orta Doğu'dan sorumluydum. HP öncesinde de bir STK'da, TÜSİAD'da bu konu üzerine çalışıyordum.
Sizi sürdürülebilirlik konusunda derinden etkileyen bir an, bu alanı seçmeniz için bir dönüm noktası olan yaşadığınız herhangi bir konu oldu mu?
Evet, aslında ben sürdürülebilirlik konusuyla eğitim hayatımda tanışmadım. Eğitimimi bitirdikten sonra çalışmaya başladığımda işte bir STK'da orada işte bir takım konular var, çalışma grupları var, işte çevre var, sanayi var, tarım var vesaire. Böyle hani herkes hepsinde çalışmak istiyor ama işte çevrede de çok fazla işte raportör olmak isteyen de yoktu. Ben dedim ki ben yaparım, çok fazla konuyu bilmiyorum ama hadi dedim, bir şekilde başladık ve inanılmaz sevdim konuyu. Ve bunun üzerine bütün bir kariyerimi değiştirdim. Bütün kariyerimi bunun üstüne inşa ettim. O sırada doktorumu yapıyordum. Doktora konumu değiştirdim, tezimi değiştirdim. Hocam dedi ki kızım sen ne yapıyorsun, <laughs> hayırdır? Öylelikle başladım. Yani bu bahsettiğim tabii ki de 20 sene önceydi. O dönemde Türkiye'de çok fazla bu konu çalışılmıyordu. Firmalarda çok fazla bu konuda çalışan kişi de yoktu. Ama hani iyi ki de buna başlamışım çünkü beni çok mutlu eden bir konu. Beni çok tatmin eden bir konu. Hem işte çalıştığım yere hem dünyamıza hem toplumumuza bir katkı sağlayabildiğim, bir etki yaratabildiğimi düşündüğüm bir konu olduğu için çok severek bu konu üzerine bütün kariyerimi inşa ettim.
Tabii söylediğiniz çok doğru. Şimdi en başta aslında iklim, çevre, biyoçeşitlilik gibi konulardan doğdu sürdürülebilirlik. Hepimizin hayatına biraz oradan girdi. Ama sonrasında ekonomi, toplum, sosyal fayda gibi insanı odağına alan aslında diğer konular da eklendi.
Tabii. Evet.
Peki böyle baktığımızda sürdürülebilirlik sizin için ne anlam ifade ediyor ve kurumlar olarak sürdürülebilirlikten ne anlamalıyız?
Şimdi en basit tanımıyla sürdürülebilirlik hep nasıl tarif edilir? İşte denir ki bugünün ihtiyaçlarını gelecek neslin ihtiyaçlarını harcamadan, onları tüketmeden yerine getirebilmek. Hani bu konuda ne kadar başarılıyız herkes kendi içerisinde öz değerlendirmesini yapar tabii ki de. Bireyler için tabii ki de hani hepimiz kendi içimizde bir takım önlemler alabiliriz.
Kendi içimizde daha çevre dostu ürünleri tercih edebiliriz. Enerji verimliliğine bakabiliriz ürünlerin. Ya da kendi içimizde işte çöpümüzü dönüştürebiliriz, ayrıştırabiliriz vesaire. Bireysel olarak bunları yapabiliriz. Ama firmaların yapması gereken çok daha farklı şeyler var tabii ki de. Küçük küçük adımlarla buna başladığı zaman aslına bakacak olursanız çok büyük etkiler de yaratabiliyor. Çok büyük bir değer de yaratabiliyor. Hem çevre hem toplumsal değerlendirmeler çerçevesinde aslında bir pozitif etki yaratmak için en üstteki yönetim kademesinden aslında staja yeni başlayan genç arkadaşımıza kadar her kademede bunu içselleştirerek bir strateji geliştirirse firmalar çok daha başarılı oluyorlar ve gerçekten çok ciddi bir takım etkiler yaratabiliyorlar ve bu etkileri ölçümleyebiliyorlar. Bence en güzel kısmı da bunun ölçümlenebilmesi ve değerlendirilebilmesi.
Tabii kurumsal sürdürülebilirlik hele ki özellikle çevrenin yanına kesinlikle toplumu, çalışanı, insanı ekleyecek şekilde hareket etmekle oluşuyor.
Mutlaka.
Etik yönetim anlayışı, kurumsal buna göre kültürün şekillenmesi aslında çalışan her bir bireyin de şirketin sürdürülebilirlik hedeflerine katkıda bulunmasına yardımcı oluyor.
Tabii.
Ve bunun tam tersi de aynı şekilde şirket de çalışanlarını aynı şekilde etkileyebiliyor. Peki sürdürülebilirliğe aslında bahsettiğimiz konularda biraz bütünsel bakıyoruz gibi düşünebiliriz. Bu neden önemli sizce ve insan, toplum, çevre boyutlarında baktığımızda hangi konu başlıkları var önceliklendirilebilen?
Yani bu aslında çok bütünsel bakılması gereken bir şey. Detayında ayrıca incelemeniz gerekir elbette ama bütünsel yaklaşmamız gereken bir süreç. Burada aslında HP olarak bizim de stratejimiz 3 sac ayağına dayanıyor. Öncelikle dünyamızı korumak, iklim için bir faaliyette geçmek, emisyonlarımızı azaltmak, döngüsel ekonomi çerçevesinde bir üretim gerçekleştirmek. İkincisi hem çalışanlarımıza hem de tedarik zincirimizde çalışanların insan onuruna yaraşır bir şekilde çalıştığını emin olmak, onu temin etmek, onun için bir takım kurallar vesaire getirmek, tedarik zincirimizi de bu işin içine dahil etmek ve üçüncüsü de özellikle bu Covid sonrasında oluşan bir dijital uçurum var. Teknolojiye erişenle teknolojiye erişemeyen arasındaki uçurum giderek artıyor. Covid ve şimdi de tabii ki de yapay zeka ile birlikte. Dolayısıyla bu erişemeyen kesimi hızlıca teknolojiye eriştirmek HP olarak bizim en büyük önceliklerimizden bir tanesi. Dolayısıyla hem ürünlerinde hem servislerinde çevreyi ön plana çıkaran, emisyonlarını azaltan, geri dönüştürülmüş materyal kullanmaya çalışan bir firma olmanın ötesinde biz aslında topluma da teknolojimizi getirerek, ulaşamayan kesimlere özellikle teknolojiyi eriştirerek o dijital uçurumu bir nebze olsun azaltmaya çalışıyoruz. Bunun için de 2030 yılına kadar 150 milyon kişiye, küreselde 150 milyon kişiye ulaşma gibi bir hedefimiz var. Tabii Türkiye'de de bu konuda çok ciddi çalışmalarımız var STK'larla birlikte.
Peki hedeflerden konuştuk. HP'nin bu anlamda hedefleri nelerdir?
Şimdi en büyük hedeflerimizden bir tanesi 2040 yılına kadar net sıfır olmak. Bunun için de 2030 yılında 2018'e kıyasla emisyonlarımızı %50 azaltma gibi bir taahhütümüz zaten var. Bunun için de çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. Tabii emisyonu azaltmak için öncelikle enerji verimliliğinizi arttırmanız gerekiyor. Hem üretiminizde hem operasyonlarınızda. Ve bu anlamda da biz çok ciddi yol aldık. 2010 yılından bu yana kıyaslarsak eğer ürün portföyümüzde hem yazıcı hem bilgisayar ürün portföyümüzün enerji verimliliği %50 oranında, hatta %55 oranında artırılmış durumda. Bu çok güzel bir sıçrama ama bunun da ötesine geçerek emisyonlarımızı dediğim gibi %50 azaltma hedefindeyiz. Bunun dışında döngüsel ekonomi alanında bir takım hedeflerimiz var. Çünkü HP aslında kendi sektöründe sürdürülebilirlik konusunda da hep lider olmuş bir şirkettir. Bunu da hani çok büyük bir övünç kaynağı olarak söylüyorum. Bizim için sürdürülebilirlik aslında hep deriz ki DNA'mızda var. Neden? Çünkü 1950'lerde biz sürdürülebilirlik diyemiyorduk. Böyle bir kavram yoktu. Küresel vatandaşlık diyorduk. Küresel vatandaşlık ilkesi üzerinde inşa ettiler firmayı kurucuları. Ama daha sonradan mesela baktığınızda 1990'larda ilk defa kendi geri dönüşüm sistemini kuran, elektronik cihazlarını geri dönüştüren ilk IT firmasıyız globalde. Ve bugün de 74 ülkede, Türkiye'de dahil, kendi ürünlerimizi alıp topladığımız hem donanım hem sarf malzemesi alıp topladığımız bir sistemimiz var, gezegen ortakları diye. Bu çerçevede bugüne kadar dünyada 2 milyon tondan fazla cihazı aldık, geri dönüştürdük. Yaklaşık adet olarak da 1 milyar adetten fazla kartuş toneri dönüştürdük diyebilirim. Bunları ne yapıyoruz? Tekrar kendi ürünlerimizde kullanıyoruz ve kendimize tekrar hedef koyuyoruz. Diyoruz ki şu ana kadar HP ürünleri, satılan bütün HP ürünlerin hemen hepsinde geri dönüştürülmüş içerik vardır. Ürünlerimizdeki geri dönüştürülmüş içeriği %30 civarına getirmek istiyoruz. Önümüzdeki hedef bu 2030 yılına kadar. Dolayısıyla hani kendimize hedefler koyuyoruz. Bu hedefleri öncesinden, aslında hedefin öncesinden ulaşıyoruz ve tekrar yeni bir hedef koyuyoruz. Ve buradaki ilk olma iddiamıza da devam ediyoruz. Dediğim gibi ilk defa geri dönüşüm programını biz başlattık. İlk defa IT sektöründe emisyonunu hesaplayan, kamuoyuna açıklayan ilk IT firmasıyız. Bunu tedarik zincirinden isteyen 2000'lerin başında gene ilk IT firmasıyız. Ve çok açık yüreklilikle söyleyeyim, bu çok uzun bir yolculuk. Bunu tek başımıza gerçekleştirmemiz mümkün değil. Dolayısıyla biz hani hep önce kendimiz başladık, bir şeyler öğrendik, sonra tedarik zincirimizi yanımıza çektik. Şimdi de iş ortaklarımızı bu sürece dahil etmek için Amplify Impact programını başlattık. 2022 yılında başlattık biz bu programı ve şu an dünyada Türkiye dahil 44 ülkede 10 binden fazla iş ortağımızı bu sürece dahil ettik. Amplify Impact çerçevesinde artık onlar da bizim bu sürdürülebilirlik yolculuğumuzda devam ediyorlar, kendilerine hedefler koyuyorlar ve bu hedefleri raporluyorlar, açıklıyorlar.
Aslında şöyle, biz de tabii mesela uzun yıllardır HP'nin Türkiye'de bir partneri olarak çalışan bir firma olarak bu sene mesela sürdürülebilirlik yaklaşımımızı yine bütüncül bir bakış açısıyla ele aldık. Değer yaratan iş modelimiz, insan odaklı yaklaşımımız ve doğaya saygı aslında yaptığımız işin ve sürdürülebilirlik adımlarının 3 ana odağını biz de temel alarak raporumuzu sunduk ve bunun çerçevesinde de aslında hem kendimize hedefler koyduk hem de adımlarımızı buna göre atmaya başladık diyebilirim. Peki sürdürülebilir bir dönüşüm yaratmak nasıl mümkün olur? Yani basit adımlarla başlamak acaba bir etki yaratmak için yeterli mi yoksa daha farklı aksiyonlar mı alınmalı?
Elbette küçük küçük adımlarla başlanılabilir. Hani burada böyle çok kült bir şekilde illa herkes şunu yapacak diye bir şey yok ama bir takım mevzuatlar zaten var. Yani ülkemizde de var, AB nezdinde de var. Zaten bu işin temelinde mevzuat olduktan sonra ilerlemesi birazcık daha kolay oluyor. Var olan mevzuatlara uyum sağlayarak, çıtayı birazcık daha yukarı çekerek. Mesela Türkiye'nin önünde şöyle de bir fırsat var. Özellikle KOBİ'ler nezdinde. Çok ciddi bir şekilde üretim avantajı var Türkiye'nin. Özellikle Covid'den sonra gördük ki Çin'e bu kadar uzak doğuya bu kadar bağlı olmayalım diye bir alternatif arayışlar içerisinde ve Türkiye burada çok ciddi güzel bir pazar olabilir ve KOBİ'ler içerisinde de aslında sürdürülebilirliğe yatırım yapanlar şimdi geç kalmadan yatırım yapanlar özellikle Avrupa Birliği'ndeki firmalara ya da global firmalara tedarik zincirine dahil olabilirler. Bunun için tabii ki de kendi finansal modellemelerini, yatırım modellemelerini yaparken işin içine sürdürülebilirliği de şimdiden katarlarsa çok daha kolay rekabet avantajı önümüzdeki dönemde sağlayabilirler. Mesela bu çok büyük bir fırsat Türkiye'nin önünde. KOBİ'ler bu konuda hani hep bahsederken büyük firmalardan bahsediyoruz ama KOBİ'ler için de çok ciddi fırsatlar var burada. Dolayısıyla hani bunu kaçırmamaları gerekir. Hatta şu an birçok banka işte özellikle Avrupa Birliği fonları, Dünya Bankası fonları vesaire alınırken şartlardan bir tanesi de sürdürülebilirlik konusundaki sizin raporlamalarınız, sizin oradaki ayak iziniz vesaire. Dolayısıyla bu konulara çalışan firmalar çok hızlıca diğerlerinin önüne geçecekler. Global anlamda da rekabet avantajı sağlayacaklar. Dolayısıyla bu sürdürülebilirlik konusunda yaptığımız bir yatırım sadece biz işte çevre için yapıyoruz, doğa için yapıyoruz değil. İşimizi büyütmek için ve bundan sonra da iş yapmaya devam edebilmek için. Çünkü bundan sonraki süreçte artık bunu yapmayan firmalar demode kalacaklar. Çağa ayak uyduramayacaklar, sistem dışında kalacaklar. Bunun için de hızlıca büyüyen bir yapı var, ekonomik yapı var. Aynı zamanda da mevzuatlar gelişiyor. İşte Avrupa Birliği müktesebatı, Türkiye'de çevre müktesebatı açıktı ve birçok mevzuat aslında Türkiye'de de şu an var. Ama bizde olmasa da gene de en büyük ticareti Avrupa ile yaptığımız için, onların mevzuatına uymak durumunda olduğumuz için ne kadar hızlıca adapte olursak hem kendimiz için daha iyi, hem ülkemiz için daha iyi, hem de çevremiz, doğamız için de daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, aslında bu biraz kazan kazan, yani hem toplum, çevre, dünyamız ve gelecek için yaptığımız bir adım, yani şirketler olarak baktığımızda, hem de aslında şirketimizin sürdürülebilmesi, devamlılığının sağlanması için de gereken bir adım olarak önümüzde duruyor diye söyleyebiliriz.
Tabii ki de. Evet. Evet. Hı hı. Tabii ki de. Evet, kesinlikle.
Peki şimdi tabii işte hep yeni nesil, genç kuşaklar vesaire konuşuyoruz. Genç kuşakların sürdürülebilirliğe bakışı sizce nasıl ve yeterince farkındalık var mı? Çünkü biz belki sonradan öğrenen taraftayız ama onlar aslında içine doğmuş olan taraftalar. Bu anlamda değerlendirmeniz nedir?
Evet. Yani ben şu oğlumdan biliyorum, 10 yaşında oğlum. Onların gayet müfredatında var. Yani çevre konuları, dünyayı korumak, yani anaokulundan beri var. Hani benim çabam ayrı bir şey ama görüyorum ki bütün arkadaşları okulda bu konuda çok ciddi, yani iklim değişikliği nedir, ne yapmamız gerekir, geri dönüşüm nedir, işte hangisini hangi kutuya atmamız gerekir gibi bunu çok güzel öğreniyorlar. Bu çok mutluluk verici bir şey. Evet, biz sonradan öğrendik. Yani dediğim gibi ben hani üniversiteden sonra bu konuyla tanıştım. Ama hani o benim jenerasyonumun sıkıntısıydı. Bundan sonraki jenerasyon buna daha çabuk adapte olmak durumunda çünkü işin aciliyeti var. Yani hani çok karamsar olmamak da gerekmekle birlikte hani yapılan çalışmalar gösteriyor ki 2050 yılına kadar bu şekilde biz üretmeye, tüketmeye devam edersek kaynakları tüketmiş ve 2,5 adet dünyaya ihtiyacımız olacak, gezegene ihtiyacımız olacak ki bu şu an mümkün değil. Dolayısıyla hani var olan kaynakları en etkin şekilde kullanmak, üzerine bir eğitim almak, bunun üzerine işte belki iş yapışı değiştirmek, teknolojiyi buna adapte etmek vesaire. Bu önümüzdeki neslin aslında işi. Onlar da bu süreçte gerçekten çok istekliler, ben bunu görüyorum. Yeni işe başlayan arkadaşlarımızla da bazen konuşuyoruz. İşte ben diyorum sürdürülebilirlik üzerine çalışıyorum. Bu çok tatlı sohbetlerimiz oluyor. Çünkü hepsi soruyor yani gerçekten ne yapıyorsun? Yani bunu biraz greenwashing için mi yapıyorsun? Yoksa gerçekten bunu temellendirebiliyor musun? İşte o zaman raporlarımızı gösterebiliyoruz onlara vesaire. Bir de tabii sadece işin çevre kısmına da bakmıyor. Diyor ki gençler için ne yapıyorsun, kadınlar için ne yapıyorsun, çocuklar için ne yapıyorsun? Bunu sorguluyorlar. Ve gençler de şu an aslında kendi değer zincirine uygun ya da kendi değer setlerine uygun firmalarla iş yapmak istiyorlar, onlarla çalışmak istiyorlar ya da onların firmasında çalışmak istiyorlar ya da o satın almaları yapmak istiyorlar. Yani bir şey satın alırken kıyaslıyor. Hani senin enerji verimliliğin nasıl, o nasıl. Bu kapasiteye en azından hani gençler sahip. Dolayısıyla hani o anlamda umutluyuz. Gençlerimiz gerçekten Bu konuda işte alfa kuşağı, Z kuşağı gümbür gümbür geliyor. Ve bence burada fark yaratacak teknolojileri de o kuşaklar yapacaktır. Çünkü başka çaremiz yok. Yani 2,5 gezegen bulamayacağımıza göre kendimize teknolojimizi bu anlamda, iyi anlamda kullanarak bu sorunlara çözüm bulmak durumundayız.
Evet, çok doğru. Şimdi ben de aslında aynı farkındalığı hissediyorum. Etrafımdaki genç arkadaşlarla, şirketimizdeki arkadaşlar da artık kurumlardan hem orada çalışmak için hem de bir satın alma kararı verirken bunu kesinlikle bekliyorlar. Özellikle sosyal, toplumsal konularla ilgili oradaki duyarlılık, dediğiniz gibi işte farklı konularda, işte teknolojide işte dezavantajlı bireylerin daha ileri taşınmasıyla ilgili yapılacak aksiyonlar veya toplumun içerisinde işte kadınlar, çocuklar gibi böyle belirli gruplara yapılan aksiyonlar kesinlikle onlar için de çok önemli hale geliyor. Aslında onlar bireysel olarak sürdürülebilirlikle ilgili kesinlikle bizden çok daha iyi aksiyonlar alacaklar, doğru. Bir de aslında bizleri de, kurumları da, bireyleri de daha fazla zorlayacaklar.
Evet.
Dolayısıyla aslında topyekün bir daha iyiye gidişi onlar sayesinde kazanacağımızı ben de...
Evet. Evet, ben de öyle umut ediyorum. Karamsar olmak istemiyorum. Gençlere bakıyorum, aydınlanıyorum.
Peki sürdürülebilirlik bakımından değerlendirdiğimizde hayalinizdeki şirket nasıl bir şirket?
Yani ben şimdi 15 senedir HP'de çalıştığım için <laughs> hani diyebilirim ki hala buradaysam demek ki hayalimdeki şirketteyim. Şaka bir yana yani elbette ki insanı odağına koyan bir şirket önemli. Yani bunu hani mış gibi yapmak değil de gerçekten bunu samimiyetle yapan ve kendine de öz eleştiri getiren, eksik olan noktaları da, yani ben böyle bir hedef koydum ama şu an buna gelemedim, buna gelmek için de şunu şunu yapmak istiyorum gibi bir şeffaflıkta olan bence bir şirket önemli. İnsanı dediğim gibi odağına koyarak bir değer yaratmaya çalışan, kendi çalışanlarına, işte tedarik zincirindeki çalışanlara, insan haklarına, insan onuruna yaraşır bir şekilde çalışma fırsatı sunulmasını önemseyen bir şirket olması bence çok kıymetli. Kendi firmasında bütün ürünlerini, işte operasyonlarını minimumda emisyonlarını azaltabilecek, işte çevresel etkisini minimuma indirebilecek bir takım yatırımları yapabilecek kapasitede ve istekte olması, belki komple döngüsel olması ileride, yani ürettiği her şeyin ya da tükettiği her şeyin tekrardan geri dönüştürülmüş ve tekrardan kullanılmış olması. Ancak bu şekliyle bence bir tık daha gelecek nesillere bir tık daha iyi bir dünya bırakabiliriz. O yüzden de firmaların gerçekten, bireylerin de firmaların da hepimizin biraz taşın altına elini koyması gerekiyor. Mış gibi değil. Hani bu greenwashing de çok fazla var. Bunu çok reklam için yapanlar var. Bunu çok böyle büyük büyük reklamlarda bahsedenler var. Ama bence hani bunlar da bir şekilde zamanla kamuoyu tarafından algılanıyorlar. Kimin ne olduğu biliniyor. Biz mesela HP olarak 20 yıldır sürdürülebilirlik raporu çıkartıyoruz.
Çoğu zaman bunun hiçbir zaman reklamını yapmayız. Çok açık bir şekilde şeffaflıkla bütün yatırımcılarımızla paylaşırız, hedefleri koyarız, hedeflerde nereye geldik, ne kadar eksiğimiz kaldı onları paylaşırız. Ve bu kamuoyuna açık bir rapordur. Çok açıklıkla da bunu hani çalışanlarımıza da anlatırız. Buradayız, bunu yapmak istiyoruz. Birazcık daha sizin desteğinize bu anlamda ihtiyacımız var diye bunu çok açık yüreklilikle söyleyebiliriz. Bence bu çok kıymetli bir şey, bu şeffaflık güzel bir şey. Bir de sosyal çalışmalarda bence hani dezavantajlı gruplara da gene yapmış olmak için değil, işte şu kadar milyon kişiye ulaştım demek için değil, işte ürünü verdim ne yaparsanız yapın demek için değil. Biz ama her zaman ürünü verdiğimiz zaman mutlaka bir eğitim içeriğini veririz. Çünkü ürünü verdim, işte bilgisayar laboratuvarı kurdum, ne yaparsanız yapın değildir çünkü konu. Ona bir içerik sunmanız gerekiyor ki şu an çok fazla içerik var. Bir bilgi kirliliği de var. Kaliteli iyi bir içeriğe ulaşabilmesi için öğrencilerin özellikle orada biz içerik de tedarik ediyoruz. O anlamda bizim o hedefimiz, yani 2030 yılına kadar 150 milyon kişiye küreselde ulaşma hedefimizde Türkiye ayağında da çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Özellikle TÜBİSAD'la deprem bölgesinde çalışmalarımız var. Bursa'da Ertev diye bir vakıfla köy okullarına gezdik. Bir HP Maker karavanımız var. Orada da 245 köy okulunu ziyaret ettik bugüne kadar ve 8000'den fazla öğrencimize STEM eğitimi verdik. Onun dışında TÜRMEPA'yla çevre konusunda eğitim projelerimiz var. Bugüne kadar 500 binden fazla çocuğa ulaştık. Onlarla birlikte Genç Başarı Vakfı'yla çok ciddi çalışmalarımız var. Onların da her sene Genç Biz programını destekliyoruz. Binlerce öğrenciye ulaşıyoruz gibi. Dolayısıyla hani bunlar hep böyle bizim içimizi ısıtan, bizi iyi hissettiren ama hani teknolojimizi de iyi bir şekilde faydalı bir amaç uğruna bir yere kanalize ettiğimizi gösteren güzel örnekler ve bu örneklerin devam etmesini de artarak devam etmesini tabii ki de çok arzu ediyoruz. Bu anlamda da dediğim gibi diğer işbirliklerine her zaman açığız. İş ortaklarımızı bu sürece dahil ediyoruz. Hani bunu biz sadece kendimiz yapalım aman başka kimse yapmasın diye bir şeyimiz hiçbir zaman yok. Paylaşarak bu işlerin daha da fazla büyüyeceğini inancıyla daha fazla iş ortağımızı da işin içine katarak bu ekosistemde daha büyük bir çarpan etkisi yaratmayı arzu ediyoruz. O yüzden de çok ciddi bir şekilde birçok STK ile çalışıyoruz, iş ortaklarımızla çalışıyoruz. Bu konuda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hayalinizdeki şirketten gerçekten çok güzel bahsettiniz. Söylediğiniz pek çok noktaya ben de katılıyorum. Gerçekten de benim de hayalimde sürdürülebilirliğin her noktasına temas eden, her birini diğerinden ayırmadan benzer önemde aslında ele alan bir şirket benim de hayalimde. Kültürüyle aslında tüm çalışanlarıyla, yönetimiyle, bütün stratejileriyle sürdürülebilirliği benimsemiş ve işinin her noktasına uygulayan olması benim açımdan da aslında bir şirkette en önemli noktalardan bir tanesi. Bunun yanı sıra yine çok doğru bir nokta paydaşların dahil edilmesi süreçlere, bir işbirliği içerisinde yapılması. Çünkü birlikten kuvvet doğar aslında. Bunu böyle çok açık bir şekilde Herkesi dahil ederek, tüm paydaşları dahil ederek yürütmek gerçekten de sürdürülebilirlik için çok önemli bir nokta. Tabii ki çevre diye başlıyoruz. Bütün faaliyetlerinde çevreye en az zarar veren aslında, verdiği zararı da bir şekilde aslında yeniden dönüştürebilen, tekrar katabilen, çevreye tekrar katabilen bir şirket olması, çalışanlarını her zaman refah anlamında öne koyması, keza aynı şekilde toplumdaki diğer bireyleri de sürdürülebilir bir şirkette aslında aradığım benim de hayalimdeki özellikler. Biz de Penta Teknoloji'de son sürdürülebilirlik raporunda da yayınladığımız üzere aslında bunların pek çok noktasına temas ediyoruz, ne mutlu ki. Bu işin bir parçası olmaktan ben de çok keyif alıyorum. Bugünkü sohbetimiz de ayrıca çok keyifliydi. Size çok teşekkür ediyorum Hande Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Son olarak eklemek istediğiniz bir nokta varsa sizden dinlemek isteriz.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim. Bu konuda sizin de yaptığınız çalışmalar bence çok ilham verici. Özellikle Türkiye bazında çok ilham verici. Ve umarım diğer iş ortaklarına, bu süreçte belki yeni başlamak isteyenlere de ilham olur. Beni davet ettiğiniz için, bu sohbet için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum bu yolculukta. Bilin ki hiçbirimiz bu yolculukta yalnız değiliz. Hepimiz birbirimize omuz vererek, destek vererek bu süreci devam ettireceğimizi düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Bugün sürdürülebilirlik üzerine HP Türkiye Orta ve Doğu Avrupa Sürdürülebilirlik Lideri Hande Hanım'la çok güzel, keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bahsettiğimiz konular ve sürdürülebilirlik raporlarını da aşağıya link olarak ekleyeceğiz. Bize sorularınızı da her zaman yorum olarak ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.